Kızını çekecek ha.
Ha. Tamam. Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Leyla ve Yüksel'in mutfağına hoş geldiniz. Herkese hayırlı günler. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız Aksaray'a geldim. Hasangil'le Aksaray'a geldim. Hasangil sabah yedide geldiler. Ben malları gördüm. Cansu'yla Gül ağacın dolmuşlarına geldim. Gözlüğümü değiştireceğim arkadaşlar. Gözlüğümün camlarını değiştireceğim. Şöyle güvercinler. Yem satan olsa da yem alsak. Camı da verdim gözlüğün camlarını. üç yüz elli liraymış. üç yüz elli lira dedi. Sana iki yüz elli sayarım. Delisine devlet ödüyor dedi. iki yüz liraya taktırıyor camları. Güvercinlere bak yazık ya onlara. Aksaray'ın en işlek yeri diyebilirim yani. Alanı. Bura İzmir gibi değil. Yem satan ne yok burada. Atatürk'ümüz de burada. Kemal Atatürk. Arkadaşlar ayaz bayağı saat on bir buçuk. Güneş var ama ayaz var. Videomuzda görüşmek üzere. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler.
Sağ olasın abi.
Nasıl gidiyor işler?
İyi şükür be. İdare edip gidiyoruz, ne olalım.
Ha, iyi. Arkadaşlar bura Aksaray'ın eski otogarın yanında böyle çanları, hayvan yularları, köpeklerin yuları, ne köpek tasmaları ne ararsan var bak.
Köpek tasmaları.
Çanlar. Ben buraya uğramadan duramıyorum. Koyunu sattık ama hastala gitmedi. Çanlar beni mahvediyor. Görüyorsunuz. Ne ararsanız var.
Çek şunu, şöyle dolan, çek şu kayışları, çek şu tarafı.
Bu bu arkadaş da dikiş makinesi tamiri de yapıyor.
Şunları çek. Şöyle dolan gel. Şöyle dolan çek ha.
Bak.
Ha.
Her türlü kayış var burada. İmalatını kendileri yapıyorlar.
Üst tarafları çek.
Boncuk var. Ne, ne ararsan var.
Alt tarafları çek ha.
İçeride daha çok köpek yularları var bu.
Şunları çek. Şunları şöyle.
Burada köpek tasmaları var böyle boncuklu.
İleriye doğru var şöyle. Ha, şu tarafları komple şöyle dolan ha.
Ne ararsan var.
Genelde yani şu şeyler çok gider şunlara şey yapıyorlar.
Şu köpekçiler mi?
Ha. Ha.
Bunlar, bunların hastası çok.
Çeşit çeşit şöyle yanına var şuraya doğru yanına doğru yaklaşar.
Bunların hastası bizim Hasan da bunların hastası da.
Hasan onları gördün müydü? Zaten der baba.
He.
<laughs> Hep çekmiş.
Alıyor canım, o, o da alır.
Yukarıda yularlar var, eşek yularlar mesela şey köpek şeyler var.
Ee, hayvan yuları da var. Çok güzel.
Şu tarafı çek. Şuraları şöyle komple çek.
Dikiş makinenizden bozulursa getirin buraya. Aksaraylılar, bilmeyenler, bilenler bilir de.
Evet.
Buradan çok çan aldık. Eskiden pazara geliyordu bu arkadaşlar. Şimdi gelmiyorlar. Toptancı yapıyorlar. Toptan satıyorlar. Çanlar da ama büyümüş ha.
Bunlar borun çanları. Bor çanları var.
Borç çanı diyor bu. bu.
Ondan sonra parlasın çanı var, güvenin çanı var. Çeşitleri çok.
Ha, bunlar güzel öter.
Evet. Hayvan üzerine hepsi var yani aşağı yukarı.
O zaman görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Herkes işini halletti herhalde. Hallettiniz mi işinizi?
Hallettik hallettik.
Ya hallettik ya çok şükür.
Biz bu bayağı iş hallettik ya. Sabahtan beri uğraşırız.
Yüksel Usta vitese baksana nasıl geçiyor vites. Vitese sabah bir
Ara, arabayı titretme ya.
vitese sabah huzurlu yere bir yüz elli verdik. Geri yolun yarısında kaldık. Sizi bu idare eder dediler.
Allah Allah.
Sonra bin beş yüz daha verdik.
Normalde gittiler yaptır şey parçayı almaya bin beş yüz liraymış. Pahalı geldi bize dediler. Biz sana uygun buluruz dediler. yüz elliye hallettik senin işi gördük.
Ha.
Başka zamanda uyguna takarız dediler. Otogarın orada geri arabamız kaldı. Vites değişmedi. Ortada kaldık yolun ortada. Ondan sonra arkadan düdük çalanım aran. En iyisi dedim ben bunu servise götürün.
Ha.
bin üç yüz lira, bin beş yüz lira neyse yaptıran dedim Nail Usta'ya. Parça bin üç yüz liraymış. iki yüz lira da el emeği verdik. bin beş yüz liraya kitap gibi oldu araba.
En iyisi öyle oyuncak işlerine uğraşmayacaksın.
Aynen lambalarda kaldık.
Şimdi öyle olmasa şimdi hele şeyde hiç duramazmış mısık şurada. Vites geçmiyordu ki. Değil mi? Geriye geçmiyor, elimizden kalktık Nail Usta'nın koca arabayı.
Bir de sen bir de sen yarın düğüne müğüne gireceksin bundan.
Aynen. Ama adam ne dedi biliyor musun? Sen Nisan'a kadar idare eder dedi.
He.
Yaptı. Bizi otogara kadar götürmedi.
Bana
Neyse orada bayağı bir adrenalin yaşadık. Ondan sonra şeyleri vermiştik zaten öncesinde o Hasan'ın sattığı amfileri.
Oradan gitti.
O, o gitti mi onlar?
Onlar M K C'ye gittik.
Onlar bunu
M K C'den sizin aldığınız hoparlörleri aldık.
Gördüm şeyde, şeye Facebook'a atmışsınız ya.
Ee, orada hastaneye gittik.
ee,
beş yüz altmış tane soru cevapladık.
Oo.
İki buçukta randevum vardı. beş yüz
ben okuyorum bu doğru yanlış diyor.
beş yüz altmış tane soruyu cevapladık. Ondan sonra psikiyatri doktoru birkaç tane soru sordu. Onu da cevapladım. Ondan sonra sağlık raporunu verdi. Nihayet on gün sonra sağlık raporunu alabildik. on beş gündür sağlık raporuna uğraşıyor.
Değil mi? Gülpınar'a gittik, Gülağaç'a gittik, Nevşehir'e gittik,
Nerede zorlaştırmışlar onu?
Usta bu geçen Aksaray'da iki kardeş miras için birbirini vurdu ya adliyenin önünde.
Aksaray'a gittik.
He.
Ondan sonra Aksaray valisi yazı yazın, yayınlamış bütün sağlık ocaklarına. Eskiden sağlık ocakları veriyordu. Şu an demiş ki uzman olmayan doktorlar kesinlikle av tüfeği için Rus şey vermeyecek, sağlık raporu vermeyecek demiştir.
He. Ne öyle oğlum şu adam?
Hayır ne uğruyorsun dayı sen?
Soruları bir gör usta. Sıyırın en son ben kağıt yırtıp atacaktım. Hasan dur dedi gayrı bu kadar geldik. Vallahi geldirirdi bana.
He.
Ne, ne soruyorlar?
beş yüz altmış altı tane soru.
Allah Allah.
Çok soru var ya. Anneni seviyor mu?
Ben geceleri rüya görürüm.
Babanı seviyor mu?
Ben çabuk sinirlenirim. Ben bilmem ne yaparım.
Ben hepsi var onun diye.
Cinsiyetimden, cinsiyetimden memnun muyum değil miyim? Kadın olmak
Allah.
Kız olsun.
ister miydin? Erkeksen kadın olmak ister misin?
Nasıl soruyormuş Allah Allah.
Ondan sonra kadınsan erkek olmak ister misin? Ondan sonra bilmem ne bilmem ne.
İyi onu git böyle ters sorarlardı.
Tamam usta da işte tüfek alacak bize sordular.
Çabuk.
beş yüz altmış altı tane soru var.
Allah Allah.
Ama Nail Usta bir göreceğim böyle abdestli bile komplesi Nail Usta orada psikiyatr doktorun yanında var ya mum oldu ya böyle.
Terin suyun içinde kaldım.
Tamam hocam hemen hocam diyor ayarı verdik. otuz ikiden.
otuz ikiden ustam verdi ayarı.
Evet şimdi
Sahnene baktın hoca böyle dedi.
Sakalları kestirdik ya.
Hı.
İşte dine inanıyor mu?
Allah Allah.
Ahirete inanıyor mu? Cennete meleklere inanıyor mu? Ondan sonra sık sık çabuk sinirleniyor mu?
Kur'an-ı Kerim'deki şeyler çıkıyor mu?
Ailenle çok kavga ediyor mu? Ondan sonra daha beş yüz altmış altı soruyu nasıl sayayım sana usta?
Daha değişik sorular da var daha.
Çok değişik sorular var ama söyleyemiyorum burada.
Ha.
Çok değişik sorular var usta.
İyi neyse.
Onun için bayağı bir zor bir sınavdı.
Ondan geçmiş olsun.
Ve ondan sonra en son aldık şimdi inşallah evraklarımızı jandarmaya teslim edeceğiz. Ruhsatımız çıkacak. Biliyorsun biz kaçak işe karşıyız ustam.
Tabii canım.
Ruhsatlı bir şekilde bir tane av tüfeğini alacağız. Köy yerinde her eve lazım diyoruz.
Yani.
Yolumuza devam ediyoruz. Hasan Usta Allah razı olsun. Burada hem sizin yanınızda hem de kendine çok teşekkür ediyorum. Beni başladığım günden beri yalnız bırakmadı.
Değil mi?
Nevşehir'e mi götürmedi, Aksaray'a mı getirmedi, Gülağaç'a mı götürmedi karda kışta.
Beraber.
Kendisine teşekkür ediyorum.
Sonunda ama hallettik değil mi? Onun sonu.
Hasan Usta atış yapmayı seviyor. Nasip olursa tüfeğimizi alınca bir kutu fişek alıp gaz tenekesine atış yapacağız inşallah.
Evet.
Evet.
Ee, sen, senin de sapbasların hayırlı olsun.
Onu hak etti benden.
Güle güle kullan.
Sağ ol babacan, teşekkür ederim. Arkadaşlar ben de hoparlör aldık. Yeni hoparlör. Geçen babacanla ilk altyapısını yaptık. Konuştuk, anlaştık. Kaporasını vermiştik. Şimdi de orada denemesini yaptık.
Cihazlar gümbür gümbür çalışıyor.
Nasıl Nail, beğendin mi?
Of Yüksel Usta nasıl biliyor musun? Miden titriyor içindeki. Bak ciddi söylüyorum, açığa kurdular, açıkta vurdu mu da miden titriyor içinde.
Değil mi?
Ta arkaya da gidiyor, sağa sola hep gidiyor. Oyun havasında düşünemiyorum. Aynı o şeyde de ortada aynı sistem yaparsa
A <clears throat> Akşam provasını yaparım o zaman.
Akşam işte şimdi malı melalı gördük mü koyunu kuzuyu, bunlar çok ağır. Biz geleceğiz orada kuracağız Hasan diyor, yoksa ben bunları bugün çalmazsam uyuyamam diyor.
Çalalım gelin de.
Ben de diyorum Hasan'a
kılıfından zor oluyor da ele kılıftan çıkardığında biraz daha hafif.
ama kutularını sakın israf etme bak.
Yok, kutunun, kutunun
Kutulara göz koydum. Birini birine göz koydum. İlla anneme lazım olabilir.
biri senin olsun usta, bir de lazım olursa işte o da lazım olmasa onda.
Da kutular çok büyük. İçinde bol miktarda cücük beslenir.
Değil mi?
Şimdi bahar gelir o tavuk yatıracak ya.
Gördüm Hasan şey yapmış da.
Ee, durum öyle usta.
Neyse. O zaman Gulaş'ta görüşelim arkadaşlar. Evet değerli dostlar. Bunları göstermem.
Bunlar olsun onu biliyorlar da.
<laughs> Hı. İmanları geldi. Şeyi kutluyor. Neyle onun adı?
Göster.
Hoparlörü.
Hoparlörleri kutluyor. Hasan bize yemek ısmarladı.
Yalnız, yalnız kaban.
Sabahından sabahından çorba içtik. Ben bugün perhizi bozuyorum arkadaşlar.
Haftada bir kere yiyebilirim diyorlar.
Arada bir şey olmaz.
Arada bir şey olmazmış. Bunu, bunu yiyeyim de. Bugün Aksaray'a alt üst ettim, yürüyeceğim diye. Sabahki çorbayı erittim. O zaman size de afiyet olsun.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Kesemize bereket olsun.
Kesemize bereket.
Afiyet olsun.
Allah olmayanlara da versin kurban olduğum Allah'ım. O zaman koyun kuzuya devam. Evet değerli dostlar, eve geldik.
Al oğlum.
Biz karnımızı gulaşla doyurduk. Bunlar da Cansu da Cansu da şey yapmış, döner yapmış.
Ee, bizi hiç düşünen yok.
Bizim menümüzde bugün döner var. Sizden ekmek bekledik.
Ee, döner yaptırırlar gelirler işte gelmedi.
Bunların da ekmeği, bunların da ekmeği yokmuş, ekmek aldık.
Ben koymadım.
Aslında ben Aksaray'da döner yiyeceğim. Bunlar Aksaray'da arabayı koyacak yer deyincik. Oranın döneri iyi oluyordu.
E, araba büyük ya bunlar gidince.
Yer bulamadılar ne?
Araba büyük he. Ben de yolda bindim.
Ee, bizim döner şeyimiz varmış hazır.
Bundan verir mi oğlum?
Bunlar de hazırmışmış. Bunlar da hazır yapmışlar.
İyi oldu. Cansu yaptı, yiyor.
Al anne. Ee, bizim ahır saati geliyor gelmeden karnımızı doyuruyor biz de.
Afiyet olsun. Ha.
Ömer uyuyor. Yüksel de <laughs> yemek yiyor. Ye anneciğim. Sevdin mi eti? İyi de büyük.
Yükselim de gayri ekmek yemeye başladı. Değil mi aslanım?
Hmm.
Sabahına, sabahına bana nar alsan baba dedi.
İyi diyor bak sen.
Buna bugün nar aldım. Dur bakalım yiyecek mi bakın bir.
Hmm.
Canın istedi. Allah Allah.
He, vallahi sabahını sabah mı? Sabah derler.
Ben kelek istiyor, karpuz istiyor.
He, ben bunun canı değişik şeyler istiyor.
Yüksel'in şey, bir var ya, Zemer'in çatı ağzında şey isterdi.
Aşıyor yemek.
Bir zaman yine böyle bir şey istedi bu.
He vallahi bunlar istiyor ince.
He.
Annesinde kavun var mı diyor, kem bostan var mı diyor, karpuz diyor. Karpuz olur diyor, gitti kavunu bilmiyorum vallahi.
Böyle bir kavun al dedik Yüksel'e.
Peki şeyler de olur şöyle saklayırlardı değil mi?
Kış, kışlık şey de olur da onun adı olmaz ki gari.
Ee, kurban olur.
Ee, onun şeyi kalmadı.
Anne onu ben yedim.
Al anne. Al dayı.
Bugün de işte bugün de böyle geçti arkadaşlar.
Neden böyle diyorsun?
Bak hele
Ee, biz de oturduk aşağıda.
He.
Ben de
Cinabayı saldık yine oturduk.
İnek suladık, bir kahvaltı yaptık. Ev temizledim ben.
İnekleri yaptık yine oturduk. Oturuyor bari böyle.
yapacak işimiz de fazla yok. Kış, kış oldu mu işte bir inekler var.
Evet canım.
Başka da bir işimiz yok.
İnek, bir çay. Bir de dördünü yemiz işte.
Bir saat bir saat sabah giriyor, bir saat de akşam giriyor. İki kişi olursa.
He. O da girdiğimize değiyor maşallah. Yeter Allah'ım üstünde durdusun kurban oldum Allah'ım.
Amin cümleninkine.
İnşallah.
Çalıştıklarına değiyor. Kollarına kuvvet versin bunların da.
O zaman bunlar da yemeklerini yesinler.
İneklerimizi iyi. Ee, yüksel.
He, kamera karşısında değişik oluyor.
He.
Dürümümüz kaldı elimizde.
<laughs> Vallahi.
Bunlar utanır arkadaşlar. Size afiyet olsun o zaman.
Anne yan
Evet değerli dostlar.
Yükselecek kız aşkım.
Şimdi Leyla Sultan'a bir arkadaşımızın bir tanesi yorum yazmış.
Ama ben öyle anlatamam ki nasıl anladım ama.
Fatih'e acil ihtiyacım var.
Acil he açtın mı?
Şişine he.
Açtım da. otuz, otuz, otuz yedi çütten çüt iki bir iki bir.
Çift diye mesela ona ilmek diyor herhalde işte. İlmek, ilmek.
İlmeğe otuz yedi tane ilmek gidecek he. Çüt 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 ikisini bir ikisini bir.
Çift çift otuz yedi, otuz yedi, otuz, yetmiş dört tane o zaman.
He.
yetmiş dört mi? Tek tekten yetmiş dört mi olur o zaman tekten?
yetmiş dört mü olur?
Tek yaparsın.
Tek tek bu ben saymadım vallahi öyle saydım otuz yedi çüt saydım ikişer ikişer he çüt.
Çift diyorsan yani he. He.
Çütten otuz yedi çüt başlayacak. Ondan sonra iki üç çüt gitti mi bayağı beş altı da içine artıracak.
Artırmazsan
Gözünde. Artır, artırmayınca olmaz. Önüne yeni gelecek önüne.
bilebilir mi öyle deyince?
He, artıracağın içine. Dört sırayı bütün bitti mi o başladığın şey dört sıradan sonra nakışını koy. İster sekiz koy kıyında, ister dokuz koy. Öteyini de aynı koy. Tek tek bir sarı bir mesela yeşil koyuyor içine yani ne koysak.
Dur yüksel. Dur yüksel.
Bir ondan bir ondan nakışı ayrı oluyor işte.
Kardeşin yazık oğlum.
Nereden şey?
Çorabı nerede?
He burada getir.
Hı, nasıl olur şimdi?
He şuraya bak orası.
Yakından çekim öyle.
Şurası otuz yediden otuz yedi.
He.
Sonra da dört beş artırdık mı bak dokuz tane burada, dokuz tane burada, sekiz burada, üç tane burada, dört tane burada, üç tane burada, üç, dört tane burada, üç tane burada, sekiz tane burada, dokuz tane burada, dokuz tane burada.
Ha.
Kalan da bak önüne.
Onu zor şeyler onu
İşte şey, bura bittikten gel, he, nakışını koyduktan gel.
Çocuğun gözüne diyor şu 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 yan çek şu ip.
Çek, ipi ağzına sokacak.
Onu demiyorum şu ip şu ip ne işini mili diyorum milim.
Mili mili.
Bırak lan Ömer.
Yani Ömer de Yüksel de koymuyorlar bana bir şey.
Şu gözüne gidiyor.
Şu üç işi olacak işte ortası bak şuradan da. Şuradan da kaş koysa kendi şeysinde şuradan şey koyacak işte Gökçe.
Öldürmüş.
Buradan alacak ikisini öyle itti mi arkadan gidecek böyle. Bittikten geldi burada dört beşte buraya gidecek. İnci gidiyorum bak sırasını. Bir gittim he.
He.
Dört beşte bundan gidecek ondan sonra dönecek Gökçe'ye.
Altta düz oluyor değil mi?
He altı da düz olacak. Sekiz, yedi tane de altına koydun mu iyi oluyor.
Böyle.
Altı koyunca iyi olmuyor. Yedi tane göz, yedi çift koydun mu Gökçe'ye iyi oluyor.
Üstüne düşeceksin dur la.
Ondan geldi arkayı da arkadan zaten gidiyor öyle.
Oğlum dur akıllı yükselim dur.
Yolun ipleri şey, şerif işte, şeyler var diye.
Şan şan.
Lan kardeşin lan kardeşin.
Yazık yükselim, yazık, yazık. Yazık aşkım yazık.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu gülüyor ya. Çocuğun sırtına yatıyor.
Ana.
Çok asileşti, asileşti bu ya.
Eyvallah Allah, kalan Ömer'e şey diyecek.
Set bakıyor baksana şuna ya.
He.
Azdım yüksel ne oldu ya?
Ne, Ömer'i gördükçe coştu.
O kardeşin la. Seni büyüyünce bak gözüne vuracaksın görüyor musun bak. Ha sev öyle öp öp öyle şey itme öp.
Bir şık şıkında oynasın abisi. Kardeşsiniz ya.
Ha bir.
Kardeşi. Al oğlum.
Bak gözüne şey diyeceksin görüyor musun?
Çekil yükselim. Kanına vuracak. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç kaç.
Sen şeyine git televizyona kalk. Telefonuna bak kalk annem. Kalk aşkım. Nasıl akıllı benim yükselim nasıl? Ben yükselimi en çok severim.
He.
En çok en çok aşkım bu benim. <laughs> Ana ana ana.
Hadi akıllı.
Istırılır mıymış la? Gene mi ıstıracağım?
Bazen bir şöyle bir akıllı konuşuyor ki hani büyük büyük adam gibi konuşuyor.
He, bir herif gibi konuşuyor. Bazı da yok.
Bazen de yükselir hemen gülüyor. Şey Ömer'e yüksel bak. Yüksel çok sevdiğimden yüksel diyorum. Görüyor musun Ömer'e bile.
He la. Kaç kahana vuracak? Kaç kız kardeşim. Çekil çekil çekil.
Ben en çok Gamze'limi severim.
Çekil aşkım.
Baksana Gamze'sine bak.
He işte burada ya burada.
Arkadaşlar Yüksel'in Gamze'sini görüyor musun bak. Eskiden nasıl konuşuyordum telefon konuşuyor ya.
Bak beni sev diyor bu da.
Yo!
Bu da beni sev diyor. Babası bu da beni sev diyor. Bu da beni sev diyor babası.
Arkadaşlar bugün de yürüyüşü Aksaray'ın içinde yaptım. Aksaray'ın altın üstüne getirdim.
Bugün ben de bayağı havaslanacaktım ha. Çocuk arabasını çıkarım dedim. Öyle dolanım gelmezeyim o yanına dedim ha.
Senden gidelim şeye doğru, şu Bozcaada'ya doğru.
Yürüyemem ki. Ayağım üşüyorum o.
Arabaya bindirip seni el arabasına.
E, el arabasına. Aman bir destek araba belli.
E, arabanın yürüyünce karın olacak ki.
Ne bileyim oraya çıkınca salon yani hiç varıp gelir diyeceğim.
Ha.
Düzeycene ben oraya gücüm gittim geldim. Görmem anca o diye de benim yorum.
Asfalt da iyi. Asfaltın şeyi yok ya. Kar yok ya.
Ayağım yorulmuyor. Bir ayağımın aşağı yani bir de şu bir taraf götürmem diyor beni.
Motor, motosikleti yoksa hava kızsa
İyi olsam, iyi olsam daha da giderim vallahi. Pek sever diyorum evde yok.
motosikletin arkasına bineceğim. Orada yola çıktan geliyor.
Mami mu, mami mu,
He. Ha.
Yürüyeceksin orada.
mami mu mu.
Ah, ah. Koy da oynasınlar Yüksel. Ona vursun öyle koy da. Koy abisi, koy kardeşi koy.
Meow.
Evet değerli dostlar, bugünkü videomuz da böyle olsun bari.
Öyle koy da vuralım öyle. He. Biz Ömer'le, Yüksel'ine geçiriyor vakitleri, akışları. He.
Herkese hayırlı akşamlar olsun.
Ne oluşum?
Ben bazı
Kanalımızda kalın. Hoşça kalın.
He, hayırlı akşamlar
Dostça kalın.
girmedi bacak gırcım.
olsun.
Ne diyeyim bakalım? <laughs> Hoşça kalın iyi.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun. Olanlardan şey demiyorum ki vallahi billahi.